Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim. Biliyorum o zamandır video atmıyorum. Siz şimdi yüzünüzü neydi? Dur. Neyse arkadaşlar şimdi. Evet, yüzünüzü neşelendirecek bir şey aldım. Bizim bakkala mekanik adamlar gelmiş arkadaşlar. Hepsini kartından çıkarayım. Hiçbirine bakmadım. Şimdi onları sizin açalım. İlk kartımızı açacağız arkadaşlar. Hadi. Kim? Arkadaşlar şey görüyorsunuz. Martinez, Ronaldo, Naziro yetenek 98. 46 yaşında o. 46 yaşındaymış. Arkadaşlar bunlar çıktı. Bir de Merih Demirel çıktı. Yani Volkan Demirel'in sanırım oğlu olabilir. Bakalım. Ferdi Kadıoğlu, Romena ve ne? Alvazer arkadaşlar dün TRT Spor'da şey oynadı. Portekiz ve ne diyor? Belçika 21 yaş altı 21 yaş altı maçı oynadı. Yani güzel bir maçtı arkadaşlar, istedim. Sonra Romanya ile Hırvatistan oynadı. Ben Hırvatistan'ı tuttum. Buradan bakmıştık. Şimdi yine mi aynısı abi ya? Çıkmasın ya şu aynaları. Ya sinir oluyorum da. Abi yani ilk defa şey açıyorum. Mekanik adamlar kartı açmadı, buna bakalım. Kartların yapısı arkadaşlar. Kartlar kalın. Kartlar kalın arkadaşlar ama çok küçükler yani, baksana. Elimin neredeyse şu kadar tutabiliyorum. Bundan da aynısı. La bu hani aynısı değil arkadaşlar. Cenk Tosun, Merih Demirel, Ferdi Kadıoğlu. Üç büyük yan yana. Evet arkadaşlar baktım. Yani zamanı zaten. 1453 yazıyor. İstanbul'un fethinin yılı. Bakalım. Godyo Kapko Jamal Musiala 100 milyon euro. Reece James arkadaşlar okumam birazcık gibi olabilir. Yani bu sefer yüzümüzü birazcık güldürdü ama şeyle güldürdü tek. Neydi lan? Bunu Ferdi Kadıoğlu 23 yaşındaymış. Yüzümü şimdi tek şey gördü bak. Tek Türkler gördü şöyle. Şimdi cırt diye çıkıyor arkadaşlar. Ama birazcık kalın yapmışlar olsun. En azından yılın başı şey açtık. Süper final kartı açtık. Ondan da güzel şeyler çıktı. Yani çok zor yırtılıyor arkadaşlar. Oğlum bu yırtma ne? Ya çok zor yırtılıyor. Vallahi çok zor yırtılıyor. Siz oğlum bunlardan alın da ama Babanızdan açtırın. Benim babam var ama şey annemle ayrı. Bunu oğlum bu ne? Şükür çıkardım. Arkamda kirlilik bozan şeyler olabilir arkadaşlar var maalesef. Ama olsun yine de devam. Ronaldo Nazário. Bak bu cır diye çıktı bak. Martinelli çıktı. Bu da çıktı güzel. Ronaldo'yu en üstte koyacağım. Ne bileyim. Ondan da aynıları çıktı. Bundan yani on totemde mi oynuyorlar Romanya? <clears throat> Bakalım. Bizim bakkala 50 tur futbol kartı gelmiş o derece yani. Arkadaşlar kartlar şu kadar. Ronaldo Nazário, Romeo, Ferdi Kadıoğlu, Alvarez, Merih Demir. Arkadaşlar Merih Demirel, Volkan Demirel'e çok benzemiyor mu yani? Vallahi benziyor, kaç yaşında? 25. Martinelli. O gibisin. Neyse. Romeo yine Romeo. Ha, iki tane çıktı. Alvazer. Alvazer. İki tane çıktı. Neyse. Ferdi abi. Adası Ferdi. Arkadaşlar ben söylüyorum, ben Fenerbahçeliyim. Arasında Fenerbahçeli olanlar varsa yorumlara şey yazsın. Yorumlara Fenerbahçe renkleriyle kalp atsın. Şimdi bu kim lan? Bu James yani kısa yaz James. Bu Jamal Musiala. Jamal oğlum Musiala acaba Müslüman mı ya? Merak ettim. Müslüman olabilir. Jamal var çünkü. Cody Gakpo Hollandalı şeyde oynuyor. 23 yaşında Liverpool'da oynuyor. Lan beni Ferdi abi. Ferdi Kadıoğlu. 89. Yine Merih Demirel. Cenk Tosun. Cenk Tosun arkadaşlar. Beşiktaş'ta oynuyor. Güzel. Nasıl bir açılmaması var. Annemle aynı yaşında. Ronaldo Nazário arkadaşlar. Ve bitti. 90 milli maç 62 gol. Vuy ilo. 99 milli maç. Abi bir kere milli maça çıksan olmaz mıydı ya? 99 milli maç. Bir kere daha çıksan ölür müydü?
Evet arkadaşlar, kartları gösterdim. Yani şimdi kartları gösterdim arkadaşlar. Video like atmayı unutmayın. Videonun da sonuna geldik. Videonun da noktasına geldik arkadaşlar. Onun yüzden arkadaşlar video kapamam gerek. Siz siz olun. Sağlıklı yaşayın. Başımız sağ olsun. Yani şimdi demem mantıksız. O gün demeli miydim? Demeliydim. Başımız sağ olsun arkadaşlar. Kurban Bayramı da mübarek olsun. Hadi arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Diğer videoda görüşürüz.